Kerem Gürel, iki binlerden bugüne en etkili kaptanları soracağız sana.
Evet.
Bakalım kazanan kim olacak? İlkiyle başlıyoruz.
Başla.
Mihail Ballack mı, Totti mi?
Totti.
Totti mi, Raul Gonzalez mi?
Totti.
Totti mi, Roy Keane mi?
Oo, Roy Keane.
Roy Keane mi, Oliver Kahn mı?
Oliver Kahn.
Oliver Kahn mı, John Terry mi?
Oliver Kahn.
Oliver Kahn mı, Gary Neville mı?
Yani Neville iyi topçu da yani kaptanlığı Oliver Kahn'la kıyas kabul etmez.
Oliver Kahn mı, Paolo Maldini mi?
Oo, Maldini tabii ki de ya. Milan efsanesi. Hepimizde de yeri ayrıdır Maldini'nin. Stoper, sol bek, ön libero ne versen <laughs> oynuyordu baba.
Maldini mi, Philipp Lahm mı?
Hala Maldini.
Maldini mi, Steven Gerrard mı?
Yani şimdi kazanmalar açısından Maldini, hala Maldini.
Maldini mi, Javier Zanetti mi?
Oo, Zanetti de büyük bir kraldı ama hala Maldini'nin yerini tutamaz ya. Abi adamlar kuşaktan yani, anladın mı? Hani büyük babadan toruna <laughs> hala Maldini kaptanlığı denilen bir şey var yani dünya üzerinde.
Maldini mi, Daniele De Rossi mi?
Hala Maldini.
Maldini mi, Carlos Puyol mu?
Oo, bu da iyiymiş yalnız ha. Ya burada çok minik bir farkla Puyol diyorum. Çünkü iki binler sonrasını daha fazla kapsadığı için. Ama iki binler öncesini biraz daha kapsasaydı Maldini derdim.
Puyol mu, Del Piero mu?
Oğlum bayağı zormuş bunlar ya. Puyol ya.
Ve son olarak Puyol mu, Bastian Schweinsteiger mi?
Totti. <laughs> Puyol mu? Bastian Schwein yok ya. Puyol. Ben de Carles Puyol'da e, mütabakata varalım. Adam dünyaları kazandı Barcelona'yla. Ve İspanya milli takımıyla tabii bir de o da var.
Ve hali tavrıyla da tam bir kaptan gibi kaptandı.
Kaptan ya orada ona atar, buna şey değil mi? Her kavgada orada ama sakinleştirici yapısı da var. Puyol kalbimizdesin, kazandın. Benden kazandın. Büyük ihtimalle bir tek ben Puyol diyeceğim ama olsun yani, kazandın bizden yana.